Şeytan başka ne yapar biliyor musunuz? Bakın şimdi nasıl hileler. Bir açıdan fakirlikle korkutan şeytan, bir açıdan israfa düşmemiz için de çabalarmış. Kur'an-ı Kerim'de buyrulur ki Estaizu billah, innel mübezzirin kânû ihvâne şeyatîn. İsrafçılar var ya, saçıp savuranlar var ya, kendisine emanet edilen malı, mülkü gerektiği gibi değil de bilgisizce kullananlar var ya, onlar da şeytanların kardeşleridir. Allah muhafaza eylesin. Şimdi görüyor musunuz hilelerini? Bir taraftan bana diyor ki, aman ha şuralara, şuralara, şuralara harcama. Aman ha şu yollardan gitme çünkü fakir kalırsın. Burada başarılı olan şeytan dönüyor diğer tarafa. Diyor ki senin paranı ben bir şekilde almayı bilirim. Seni, aileni Allah göstermesin berbat etmeyi bilirim. Senin için acayip oyunlarım var. Hem de hiç unutmayın, şeytan bütün bunları nasıl yapıyor? Fezeyyene lehumuş şeytan. Süsleyerek yapıyor. Hangi akıllı adama bir tabak getirseniz bu tabağın içinde zehir var beyefendi, buyurun güzelce yiyin. En sonunda perişan bir şekilde ve hatta böyle yavaş yavaş zehirlenerek öleceksiniz deseniz, o karşınızdaki alır bunu heyecanla ve böyle gayet güzel bir şekilde yemeye başlar. Herhalde hiçbir akıllı insan bunu yapmaz. Şeytan da bunu bilir. Şeytan da bunu bildiği için zehri bize getirip beyefendi buyurun alın, İnşallah adım adım sizi öldürecek olan zehir budur demez. Onu çok güzel bir kaseye, çok güzel bir tepsi içerisinde, çok güzel bir şekilde renklendirip, çok güzel bir şekilde takdim eder. Biz de onun peşine Allah muhafaza eylesin takılıp gidebiliriz. Şeytan bir açıdan, tekrar ediyorum, fakirliği bizlere gösterip korkuturken başka bir açıdan da israfı bizlere emreder. Paranın nereden geldiği kadar nereye sarf edildiği de önemlidir. Paranın, malımızın, mülkümüzün sarf edileceği yerler bize madde madde gösterilmiştir. Malımız, mülkümüz evvela kendimize, ibadetlerimizi güzelce yapacak, sıhhatimizi güzelce devam ettirebilecek şekilde sarf edilmek üzere verilmiştir. Sonra eğer evliysek ailemize, çocuğumuz varsa çoluk çocuğumuza, anne babamıza ve hemen yakın halkamıza sarf edilmek üzere verilmiştir. Bunları ihmal etmeyelim. Benim ailem var, sahip olduğum imkanları ona değil başka yerlere, hele hele de Allah muhafaza eylesin, haram olan yerlere sarf ediyorsam kim mutlu oluyor bundan? Şeytan. Benim çocuğum var, rızkı benim elimden tayin edilmiş, sebepler öyle gösteriyor. Ben ne yapmam lazım? Paramı, malımı, mülkümü güzelce taksim etmem, onların ihtiyaçlarını gidermem gerekirken onları Allah muhafaza eylesin, birilerinin eline bakmaya mecbur bırakıyor. Paramı sağda solda saçıp savuruyorsam aynı soruyu hep soruyorum. Kim mutlu olur bundan? Şeytan.